Şöyle geçeyim sen çek.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Yine gördüğünüz gibi farklı bir poşet alsana poşeti.
Ya poşet alsana.
Poşet al. Kuşlar gelsin. Evet arkadaşlar, çok güzel bir tane alamardin indirdik. Nerede olduğumu söyleyeceğim size. Şurada ay, koşarak geliyor. Kaldırmasana oraya. Oraya bir yem atsana ufaktan, kuşlar gelsin oraya. Evet geliyor. Gel.
Hakan abi ayağın bereketli geldi abi.
Ulan kuş orada uçuyor. Çocuk söyledi de biz anlayamadık.
Ben de tık diyor.
Renginden fark ettim ben onu abi.
Fileniz yok değil mi sizin?
Heh, gel bir tık, bir iki tık damlat da. Güzel de maşallah.
Kaçağlara baksana. Gelecek gelecek.
Kümesi açsaydın ya keşke.
Öyle yapacağım.
Alalım onu buraya. Ha, öbür tarafa açayım mesela.
Alalım mı Seypay buraya?
Yok abi sıkıntı yok ya.
Yok, gerek yok abi.
Orada şey yapsın dur.
Evet, şunu al. Evet. Bak şunları al, ben biraz öyle geleyim.
Kuş uçarak gelecek yalnız buraya. Bilginiz olsun.
Kümesin üstüne gelecek. Kümesin üstüne uçacak.
Çünkü yakınımda duruyor mu?
Uçarak gelecek kuş.
Aynen. Uçarak kümesin üstüne geliyor şimdi.
Geldi bak, uçarak gelecek.
Ya.
Geldi.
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 Ya inemedi lan.
Hı.
Uçtu yemedi. Evet.
Buraya çıksa hemen gelecek.
Gel.
Gel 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 geliyor.
Tam oradan atlar herhalde.
Gel buraya.
Aa, Hakan abi video yapacak abi. Sen gel abi böyle istiyorsan videonu çek.
Git dur, ben şöyle geçeyim.
Gel.
Kuş uçarak gelmek istiyor. Yavruları var kuşun ha. Kuşların bir tık daha aç olması gerekiyor.
Bir Mardin daha geldi.
Bir Mardin daha geldi bak. Allah. O Mardin ha.
Aa, olmadı. Deminki. Dur dur gelecek şimdi. Aşağı gidiyor, aşağı gidiyor.
Yok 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 gitti bırak. Döndü bir pırıltı versen ufaktan.
Gel gel bir kuşa çıkar.
Çıkar kuşları.
Çıkar.
Aa, sıkıyor.
Hainci.
Oynat şimdi, oynat atla.
Gel gel bir şey yapma.
Geldi geldi oynat.
Atla oynat. Gel, çağır şimdi yerden.
Gel buraya. O da geldi.
Vallahi keşke. Lan nereye gidiyor? Olacak o.
Olmayacak, dönecek o kuş. Dönüş yapacak.
Oynat bir daha. Oynat geldi.
Ya kümesin üstüne oynatsana.
Gel, gel, gel. Gel. Gel.
Yavru Mardin ha.
İnemedi be.
Bunları kim kaçırıyor böyle ya?
Sen önce alayı yakala da. Çatıdakini
Aynen bak.
Yine geldim abi.
onu takip. Geldi mi?
Oynat sen. Tamam.
Ay sıkıyor ya.
Oha, bir çöpek ipimiz var mı?
Şimdi bir tane atlasa.
Arkadaşlar Mavi Mardin burada uçuyor. Ala da orada.
Bir daha dönecek o ya.
Ala inmeye yer arıyor mavi ya. Konsun oraya bir yere de beklesin iki dakika.
Şu alayı yakalayalım ondan sonra gelsin.
Nerede? Yine geldiği yere geri gitti. Atacak oraya bir yere, atmadı.
Konacak oraya ya.
On.
Kondu. Konmadı.
Yo alttan. Hah ala geldi. Çek kanka alayı.
Aa şu an oyunluymuş ya abi kuş.
Ha Mardin geliyor. Mardin, Mardin geldi de şu alayı bir yakalayalım da.
Kuş da oyunluymuş. Şu alayı alsak var ya. Kuş her türlü indiririz de. Bak sıka sıka geliyor.
Ha geldi geldi.
Alsana abi. Oo şuna bak. Hedef yaptı.
Abi baksana atmaca gibi atıyor kuş.
Vallahi hedef yaptı. Tamam geldi. Vay be. Bir videoda iki kaçak.
Arkadaşlar videoda iki
Allah, iki
Bir videoda
kaçak ya.
Mardin birden indirdik.
iki kaçak.
Vallahi iki Mardin. Bir tanesi sette. Biri buraya indi. Mavi çok güzel ama.
Evet.
Gel lan karışıkla doyacak bunlar.
Sehpayı da aradan çıkarsak mı? Biz tamamen dışarı mı çıksak? Nasıl yapsak?
Aa, bu da yavru. Kırma hayvanda.
Gel, bir Yavuz da geldi. Yavuz'un gelmesi iyi oldu. <laughs> Tabii tabii.
Robot üç mü oldu?
Yavuz da üç olacak. Gel.
Şu ala gelecek, ala meraklı.
Ala kümes arıyor sanki.
Ala dişi.
Ah ala geldi tamam. Ala döndü. Ala gelsin oradan atlasın içeriye yeter.
Arkadaşlar bir Mavi Mardin orada, bir Ala Mardin burada. İkisini aynı anda çekiyorum. Bakalım neler yapacağız alabileceğiz.
Abi ben de Mardin filan.
Buraya bak ya, nereden indi anasını burayı aşağı inmiyor.
Güneş falan açmış. Telefonu çıkarayım. Tutacak cebimde.
Yalnız tam kaçakçı ha. Sen var sen çok fena bir kaçakçısın.
O mavinin durumu ne kanka?
Orada duruyor.
Mavi orada şey Fatiha suresini okuyor şu anda.
<laughs>
Geldim gördüm pişmanım gibi.
Şu da dişi.
Ama nasıl sıkıyor?
Ha.
Atış çok güzel. Orada zaten baktım abi
Tabii değil mi?
Mavinin değil mi?
orada bir atım yaptı. Orada bir takla çevirdi. Baktım dedim o kuş oyunluymuş dedim. Zaten döndü buraya geldi abi direkt.
Buraya baksana hiç bakmıyor.
Mavi Mardin aç aç geliyor bak. Mavi Mardin aç.
Ama Mardin geliyor da.
Alamardin kümes istiyor. Mavi Mardin aç geldi Mavi Mardin.
Alamardın kümese girecek de maviyi bekliyorum ben.
Ala, ala kümese girecek direkt. Direkt kümese girecek ala. Ala direkt kümese.
Ala oradan bir aşağı baksın.
Hadi kümes. Direkt kümese.
Suya gidecek o.
Haydi.
Kümes.
Tamam ala atladı. Ala banko abi, ala bizde.
Tamam Mardin'de mavi de geldi. Mavi de yürüyor.
İkisi, ikisini birlikte alsak var ya çok güzel olur.
Mavi de geldi.
Dur gel. Gel gel gel.
Kümesin üstüne kalkma.
Tamam, mavi de atlayacak.
Kalkma kümesin üstüne. Alamardin kümesin üstüne kalkmak gibi hainlik yapacak.
Mavi.
Yok, yere inecek. Arkadaşlar iki Mardin de geldi.
Mavi buraya kadar geldi.
Güneşten ben hiçbir şey görmüyorum. Umarım görüntü çıkıyordur.
Sen de sete tut. Bunun tek gözünde bir şey var sanki. Küçük gibi.
Kanka şu salağı biraz karışık atıp alsana yere.
Bizim ipler yoktu diğer türlü.
Kapat şunu be ya.
Kim vuruyor sence?
Utku.
Gel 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 gel.
Yavru mu bakıyor? Kendi mi yavru anlamadım ki. Tüyde herhalde hayvan. Ha tüyde hayvan. Kuyrukları da yok. Dişi.
Mavi geldi mi?
Mavi orada geziyor. Ulan yabani indi o inmedi ya. Yabani. Şunu getir lan.
Abi sete kalkacak.
Mavinin gitmeye niyeti yok. Mavi alırız her türlü. Şu çikolata şeyi alalım. Alayı.
Merhaba.
Heyecan doruktu değil mi? Seversin böyle şeyleri, eksinlere. Fatih ne haber?
Abi iyiyim. Hoş geldin. Ayağına sağlık abi.
Bulduk. Videoda hiç konuşamadık. Videoya girdik böyle kaçaklar gelince.
Vallahi abi. Ha- kaçaktan abi konuşamadık. Dilimiz tutuldu. İki tane birden gelince helal olduk abi.
Seninle sohbet edeceğiz Fatih. Şu kuşları bir yakalayalım. Evet, Alamardin tekrar geri gidiyor. Bir kuşçunun en istemeyeceği şeylerden bir tanesi.
Şuradan da demin, biraz önce kümese bakıyordu demin.
Alttan gidip
Kuşlar aç olsa oraya yem atarsın, alırsın onu da.
Kepçe olsa.
He, mavi de orada.
Evet, buraya bir kepçe şart.
Girme o işlere. O işlere girme, yem atma. Yem atarsan kalkacak.
Ama mavide bir rahatsızlık var sanki ya.
Evet.
Aytaç gibi o da güneş gözlüksüz durum.
Uçmasında güzel uçuyor ama
Gözden böyle sıkıyor acaba.
Gözünü kısıyor ya abi.
Kepçe olsa.
sağ gözünde sıkıntı var sanki yani.
Nokta atışı yapıyor.
Abi benim kuşlara bak. Hala uçuyorlar.
Havada kuşun var senin tekrardan.
Var var abi.
Abi şu an uçuyor.
Buluttaydı abi onlar.
Gel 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 gel.
Bir de zaten onlara bakıyor.
Hmm.
Geliyor mu?
İki yeme bakmıyorum abi ya.
Alamardin uyandı işi ya. İyi yere indi, aferin sana.
Ben onu elle alsam belki alırım.
Bu kuşlarla zor ama.
Mavi alırsın da ala kalkar.
Abi buradan arkadan dönüş var ya. Arkadan dönüp alttan el vurulur.
Bakayım elim yetişir mi?
Hadi be.
Tabii abi buranın arkadan dönüş var.
O kuş sırtını dön önünü buraya dönerse alırız.
Kümesin arkası da boş. Arkası bir dönse buraya.
Görmez mi seni?
Alttan alttan gidip elle alırız onu.
Aa kalkacak. Ne yapıyorsun?
Havada uçan kuş geldi ya, ondan öyle yaptı.
Hadi bak hepsini gel.
Yine öne gelecek bak.
Gel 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 gel.
Dönse arkasını pat diye alırız ya.
Yabani.
Kümes istiyor ya.
Şöyle bakayım.
Abi ne olay abi?
Görüntü. Yabani yapma be. Defol git şuradan. Geliyor. Alamardin gelecek. Geliyor.
Kümese girecek.
Bu sefer gelip direkt atlayacak. Yapma yapma, vazgeçme. Vazgeçme. Evet. Evet doğru karar. Bravo sana.
Gel gel.
Bravo sana. Başka türlü alamayız seni bu kuşlarla. Gel gel. Seni aradan bir çıkaralım.
Çık kuşuyla kuş yakalamak da zor ya.
Çok zor. Evet. Alamardin geldi. Şöyle bir alalım kaydımızı.
Abi Allah'tan aç bıraktım. Bu aç bırakmış hali.
Vallahi mi diyor?
Vallahi.
Aç bırakmamışsın sana öyle. Kümesin üstüne kalkmayacak. İçeri girecek. Yapma yapma. Tam kümesin önüne at. Hı. Önüne at önüne. At görsün. Mamardin'de çıkıyor.
Mavi geliyor.
Tırmanıyor. Gel gel.
Yere inse arkalar sokarız da.
Ama Allah bu sefer risk yakalıyor. İkisini de.
Mamardin'de eser var herhalde ya.
İkisi de insin.
Esad yok ama onun gözünde bir şey var ya.
Üst, üste kalkacak şerefsiz.
Deminden beri gözünde çıkıyor. Üste çıkacak ya, kümesin üstüne çıkacak. Bak hop çıktı üstüne.
Tahtaya çıktı.
Kümesin kapısında sıkıntı yok abi. Kümesin kapısından ikisi atlar içeri.
Yapma Mardin, yapma Mardin.
Sizin Allah belanızı versin ya.
Bu ne böyle bunlar böyle patlatıyor Fatih?
Abi bunlar burada e, militan gibi yetişiyorlar abi.
Aa, buranın çocukları çok cins ya.
Doğuran sokağa salıyor. Böyle oluyor işte.
Ha. Sabahtan beri geldiğimizden beri bir şeyler patlatıyorlar arkadaşlar.
Atlayacak sanki ya. Ha, atlayacak.
Kümese atlayacak. Hadi oğlum.
Fatih şu yemini tut ya. Yok yok şu kovayı.
Şu Yavuz'u çalsana buraya. Çağırsana, atsana yem atlasın. Şu Mardin'e gelsin peşine.
Yere iniyor yere.
Abi hadi sen gir hemen seni alayım.
Mavi alınır zaten ya, ala girse. Onun yanındaki yem at hemen mavi alınır zaten.
Bakıyor bura benim biliyor.
Hadi bu ala. Bak, mavi geliyor bu sefer. Gel. Heh, mavi geldi geldi.
Mavinin şansı yok ya.
Bak sağ gözünde bir sıkıntı var, görüyor musun?
Evet. Gibi.
İkisini birden alsak abi. Hat-trick yapsak.
Alacağız vallahi. Hangisini alacağız önce bilmiyorum ama.
Hadi be kuşlar böyle.
Hiç görmüyorum kamerayı biliyor musun?
Abi yemin ederim var ya.
Bakayım otuz tane.
Şöyle geniş açı alayım. iki üç.
Mavi ince.
Aa atladı.
Biz böyle iki tane kaçak yakalayama ya aynı anda iki tane yakalamayalı bayağı oldu abi.
Benim böyle bir bereketim var. Nereye gitsem kaçak geliyor. Yeter ki.
Hadi ala sen deyin ikinizi birden paketleyin. Fatih beni bir ateşlesene.
Sigara mı?
He.
Yakup'un totemi var abi.
Ne o?
Ben ne zaman kaçak gelse bir sigara yakarım.
Bence sen ne yap biliyor musun kaçak geldiğinde? Kuşları aç bırak. Bence senin en büyük totemin kuşların aç olması.
Abi kaçağın ne zaman geleceği hiç belli değil.
Abi biz pazar günü
Normalde gelmez gelmez ayağını zorluyor.
Baktım ben geliyorum kaçak gelecek anla. Ben sana diyorum ben geldiğim zaman mutlaka kuş geliyor.
Hadi oğlum atla içeri.
Ya zor ama.
Niye dönüyorsun sırtını?
Mardin'e birkaç tane yem yedirsene burayı öğrensin. Heh. Hiç yemedi sağ olsun kuşlar.
Ala da insin.
İşte file olsa lap diye almıştık şimdi fileyle.
Abi filemiz vardı da.
File vardı da abi, file çok oldu ya.
Genellikle kaçakları şu köşede yakaladığım için fileyle.
Mavi Mardin bizde ya. O tamam, içeride o.
Girdi mi içeri?
Alamardin atlıyor yine kümesin üstüne atlayacak tahtaya.
Yok havaların şey Salman orada.
Tahtaya atlayacak ya.
Ala da aç ala da. Ala da naza çekiyor. Aç şaka.
Ah be bir düşseydim var ya.
Ha düş lan yere düş lan yere düş düş yere düş daha iyi.
Bir düşseydim.
Bence at Mavi Mardin yesin biraz ya. Mavi Mardin eser var ufaktan.
Evet. Şimdi bak belli. Hafif hafif yamuk.
Hop.
Baba da geliyor yere.
Atladı atladı. Ya bir yem at bak.
Attı da.
Biraz bol yem at. Düştü yere.
Atlayacak gidebilecek yine. Hep aynı senaryo yapacak. Şu Yavuz işimizi bozacak gibi ama.
Hadi düş yere ya.
O kendi atlayacak ya.
Çek. Naza çekiyor şerefsiz.
Sen orada bir yem ye de bak.
Gidecek kuşlar değil bunlar ya. Kendi yerleri gibi. Mavi nerede? Kümese mi gitti mavi?
Yok abi burada.
Ya oranın içine yem atıp orada onu alsana ya. Orada hiç uğraşmayalım.
Yemden korkuyor.
Artık onunla hiç uğraşmayalım. Oraya bir yem at kanka.
Bir dakika Yakup, bir şey söyleyeceğim. Acelem var mı?
Yok.
Bir kızla falan randevum var mı?
Yok bu abi.
Gel baba bu tarafa.
Manitamız yok beş yıldır.
Gel. Buradan da Yakup'un kısmetlerine sesleniyorum. Gel gel bu tarafa gel. Acelemiz yok ya Fatih. Niye acele ediyorsunuz ya?
Yo dedim abi alalım hani.
Arkadaşlar. Yok baba. Mavi Mardin içeride.
Ya Yakup Hakan abi seni evlendirecek de.
O kuşun üzerine giderse alamazsın. Nasıl?
Bak buradan hemen.
Dur Yakup'la yapacağız videoya. Elle mi kuş atlayacak? Şu kendi haline bıraksan.
Şunu kovalayalım ya.
Dur onu kovalarken kaldırma Alamardin'i.
Otur otur ya. Ya bak burada arkanda sana yer var.
Sen, sen beni dinle sen.
Sen otur. Hakan abi.
Senin kuşların aç olsa git orada al derdim. Ama senin kuşların aç değil, sıkıntı. Taş mı yiyor? Ay, Aytaç bu tespitlerin çok iyi senin ya.
Valla.
Vallahi. Mavi Mardin zaten sakin.
Hakan abi.
Şuradan arkasına bir geçtim. Arkalı içeride.
Bu ala işimizi bozdu abi.
He?
Ala işimizi bozdu.
Alsın. Güzelin kaprisi olur. Orada güzel yaşın kaprisi var. Bazen böyle kaçık indiriyoruz Yakup. Hadi hadi. Diyorum ki oğlum randevu mu var? Yok. Ben beklerim, inin aşağı.
Aynen öyle. Abi biraz da fazla naz da aşık usandırıyor bazen.
Bak kuşlar aç olsa Fatih hemen yakala derdim.
Aa ka kaçıyor bak. Neden kaçıyor?
Duvara gelecek duvara.
Hadi kovala lan onu.
Tipten kaçıyor galiba. Gel yere ha indir indir. İn oğlum artık yeter.
Altta yine bir yemlik gör. Ha, yemlik istiyor. Yemlikte yedirmişler buna bak.
Aynen.
Hop atlayacağı yere bak.
Bak üstüne zıplayacak.
Geri zekalı.
Yere atlayacak yere. Bu da yavruymuş lan.
Ha. Yavru yavru. İşte aynı kümese kuşlar olabilir mi acaba?
Alayım mı arkalayayım mı?
Sokabilir misin?
Abi. Bu işin ehli.
Sen artık buradan sonrası sen de. Maviyi sokarsın da.
Gider abla da gider abla da gider.
Biz bu işin ehliyiz ya.
Hadi bakalım.
Biz bu işin ehliyiz, bu lafı unutmayın ha. Hadi bakın.
Ya.
Köşede de alabilirsin aslında ama mavi kalkmaz bile.
Senin işin o yaboz bozacak.
Ala kalkacak Yakup. Bak yemliği yere indirsene. Yemliği bak yere indir, o kuşu yerde al.
Onu elini atarsan öbürü kalkar. Denklem belli. Biz gittikten sonra Yakup diyecek. Ama karışma sar, ben yakalardım abi.
Şeydeki yemli ya değil mi?
Yakup bak oradaki yemliği alsan var ya.
Oradaki yemden çok yemiş o kuş.
Yere indirsen.
Kanka alırsam ala kalkar.
Bak oraya yem at, alayı orada al.
Alayı
Bak oranın üstüne yem at, ala oraya in.
Rahat oraya bak, oraya aynen bak, bravo Fatih.
Oraya gelecek mi zaten?
Bak ala oraya inecek. Bak o ara, şeye yem at.
Ala yemlik istiyor.
Bak atsana oraya yem.
Bak Ma Mavi Mardin girdi kümese bu arada.
Kanka o alta yem at. Alta yem atsana Yakup. Bak ala oraya inecek.
Mavi Mardin girdi.
Bak at alta yem.
Alayı orada alırsın. Yaboz atlarsa.
Bak ala salak. Anladın mı? Bak şimdi ala oraya atlayacak.
O, o koşuyor zaten oraya baksana.
atlasın mı abi burada?
Bak alayı da orada al, anladın mı? Bak geri zekalı.
Ay bu yabozun Allah belasını versin ya. Vallahi gerçekten.
Nereden geldi başımıza bela oldu ya.
At oraya at. Fatih oraya. Şey Yakup Yamat oraya.
Yakup yem at bak.
Öğrendi orayı.
Yemliği gördü orada ya.
Yemliği gördü ya.
Yemliği gördü atlayacak da.
Aman abi aşağı inme aşağı inme gel buraya.
Ya bu yaboz git artık ya.
Gel. Mavi girdi zaten içeri.
Yakup sana bir şey söyleyebilir miyim? Şu yemliği oradan alsana. Kalkmaz o kuş, al al. Mavi kümese girdi arkadaşlar bu arada. Dur hop.
Dur geliyor dur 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 dur. İnecek.
Hayvan yemlik delisi ya.
Yemli yere koysa iki tane yem alsın tamam.
Yere koysan direkt atlayacak. Al yemliği oradan.
Yemliğin içine de az bir yem koy, bak nasıl iniyor yere.
Aynen öyle.
At. Heh. Tamam it biraz da yemliği ileri gel. Tamam gel baba şimdi.
Köşede dursun alır zaten onu. Gel.
Bak şimdi atlayacak. Ama yemliği mi istiyor? Orayı yeri mi zannediyor? Kümesine mi benzetiyor? Ne yapıyor anlayamadım. Çekil oradan be. Önden.
Kümes ufak mı acaba onun değil mi? Çıkma oraya çıkma.
Çıkma be. Öf, ne uğraştırdın bizi be kardeşim. Fatih bir taktiğin varsa al birader. Ben kalkar diyorum ama orada almaya çalışsa. File olsa vurursun alttan gidip.
Ya oraya biraz yem atsana.
Öyle olsa
Oraya biraz yem atsana arkasını dön. Bakayım orada alabileceği. Arkasından ben gideyim. At biraz oraya yem kanka. Arkasını dönsün yeter ki. Ama o tarafa çağırırsan alamam. Orada arkası dönük kalması lazım o dipte. Ben arkadan gideceğim.
Gelecek atlayacak şimdi taktiği.
Mavi kümese girdi kendi kuşu şey gibi. Kümesi.
Bak yemliği gördü şimdi atlayacak.
tamam yem bitti. Kümese girin. Kuş yemliği gör. Bir arkan dön de.
Biraz daha yem atarsan Fatih alır arkadan. Yem bitti galiba.
At gömülsün at.
Yer buldum artık yeter be.
Gördü yemliği, gördü, atlayacak işte. Onun tek derdi yemlik zaten.
Aynen.
Fırlarsa kapa.
O bitti.
Hayırlı işler kardeşim. Bol şans. Gel Fatih.
Abi ne uğraştırdın ya.
Lan ne uğraştık? Kaç dakikada? yirmi dakikadır uğraşıyoruz. Evet.
Bak bile olsa hiç uğraştırmayacak.
Yemlikmiş derdi ya, bütün derdi.
Abi nerede?
Demek ki yemlikten alıştırmış ya.
Oğlum çatıda her şey hazır olacak. Kuşun ne istediğini asla bilemezsin. Biri toprak ister, biri yem ister, biri yerine benzetir.
Vallahi abi ya.
Beyaz kelebek yalnız yok orada ha sizin.
O gitsin abi, bunun Allah belasını abi.
Getir bakalım kuşlar nasılmış.
Evet.
Ne bakayım abi?
Maşallah abi. Ya aynen yavrular ya.
Yavru muymuş? Evet arkadaşlar, bir tane alamardin.
Yavru ya.
Güzel, ayağımız uğurlu geldi. Güzel bir alamardin.
Onun gözünde bir şey var sanki, görüyor musun?
Kör. Gözü
Değil mi?
At onları kanka.
kör, gözü kör.
Bak görüyor musun? Bu göze bak, bu göze bak.
Gözü kör, gözü. Bunun perde var gözünde.
Aynen. Neredeymiş gözüne?
Çünkü orada belliydi bir şey var.
Hmm.
Aynen öyle.
Bu yem var. Marka falan yok.
Tut bakayım öyle seni bir fotoğraf alayım, fotoğraf.
İşte
Sen de geç Aytaç, beraber tutun alayım.
evet.
İki adam iki kaçak abi.
Yani, selamünaleyküm, hayırlı işler. Arkadaşlar kuşları yakaladık. Güzel bir heyecan oldu.
Abi şeye atıyoruz,
Burası. Ha, şey mi?
Buradan kelebek videolarını da çekeceğim.
oraya atmıyoruz.
Yeni videoda görüşürüz. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.